Bak şimdi bir şunu tut bakayım, ağır mı? Oradan değil. Şurasından tut, hafif mi söyle.
Çok hafif değil.
Ama çok ağır da değil.
Ama
Evet, fişini takmadan önce hortumunu getir şuraya.
ay bunun ağzı nerede?
Ağzı. Aa, ağzını unuttum götürmeye.
Aman aydın.
E tamam, öbür şeyi takarız şimdilik ya.
Ne o baş?
Aa, ağzını unuttum.
En mühim.
E tamam unuttum, ne yapayım, getiririm.
Oho, bir hafta yok.
Ay canım, bu içleri var ya.
Ne içi?
Şu şeyleri var, bunlarla alırsın şimdilik.
Ne içi be?
B deme anne.
Onlar olmaz ki, onlar küçük.
Şimdi bak.
Nasıl takılıyor bu?
Ha işte tak diye. Aa, nasıl unuttum. Öbür tarafından takacaksın işte.
Burada mı?
Ha. Ha.
E sen taksana.
Ağır mı bu da? Tamam, boş ver o zaman.
Dur, hayır, dursun. Yine Nilfix kadar değil.
Ha?
Nilfix kadar değil.
Anladım. Ama nasıl gücü?
Gücü şahane.
Ama sana bu da ağır geldi. Anladım, kuş tüyü istiyorsun.
Ya ben, bana o <laughs> şey bundan hafif, o bile ağır geliyor.
Anladım anne.
Neyse bu dursun şimdi.
Anladım. Fişten çıkarayım mı?
Çıkar.
Fişini içeri koyayım mı?
He?
Fişini içeriye toplayayım mı?
Zaten bu. Tabii. Nasıl toplanıyor? Heh, o.
Basıyorsun.
Benim Nilfix de böyle.